Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün Türkiye haritasında şehir tahmin etme oyunuyla karşınızdayım gençler. Türkiye'de bildiğiniz üzere ülkemizde seksen bir tane şehir var. Şehirleri arkadaşlar bölge bölge tahmin et, et, etmeye çalışacağız. Hangi şehrimiz hangi bölgede arkadaşlar, bunları bilmeye çalışacağız. Zor oyun arkadaşlar, kolay değil, hani kolay gibi görünüyor ama zor. Şehir hafızamız, şehir hakimiyetimiz nasıl? Tabii, tabii ki de isimlerini biliyoruz ama bölge bölge arkadaşlar bunları biliyor muyuz? Ona bakalım. Full yapacağımdan eminim arkadaşlar. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Mavi bir yer var arkadaşlar. O yeri şıklardan giderek bulmaya çalışıyorsunuz ve hepsini rastgele veriyor size bu yerleri. Evet arkadaşlar ve Isparta ile başlıyoruz ve doğru cevabımızı verdik. Isparta dedik arkadaşlar ve biliyoruz. Düzce full yapacağım gençler tabii ki de. Burası tabii de Kırklareli Marmara bölgesinde arkadaşlar. Çok uzun video olmayacak. Kastamonu doğru cevap. İyi gidiyoruz. Bursa arkadaşlar tabii ki de iyi gidiyoruz. Fena değiliz. Denizli arkadaşlar çok kolay gençler ama tabii ben bunları biliyorum tabii. Kolay olur bana. Mardin size belki zor gelebilir arkadaşlar. Kahramanmaraş, Adıyaman, Aksaray arkadaşlar burası tabii ki de Aksaray, Kahramanmaraş değil. İstanbul arkadaşlar tabii ki de bilmesek olmaz. Kolay, burası Batman arkadaşlar, Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Manisa arkadaşlar hızlı hızlı hemen biliyoruz. Doğru cevapları veriyoruz. Şırnak tabii ki arkadaşlar. Gaziantep birazcık daha sol tarafta. Balıkesir arkadaşlar Marmara bölgesinde. Burası arkadaşlar tabii ki de Yozgat. Onu size söyleyeyim. Ordu, Kocaeli, Bartın arkadaşlar tabii ki de burası Kocaeli. Marmara bölgesini tamamlamak üzereyiz arkadaşlar tabii ki de. Burdur, Akdeniz bölgesine yakın bir yerde. Ege'de ama Sinop diyoruz tabii ki arkadaşlar. Şıklardan gitmeye çalışıyorum gençler. Çorum diyorum tabii ki de. Bölgeleri, şehirleri bildiğiniz üzere arkadaşlar kolay. Şanlıurfa diyorum tabii ki arkadaşlar kolay. Şehirleri arkadaşlar biliyorsanız tabii ki de zorlanmayacaksınız. Kilis, Hakkari diyorum arkadaşlar tabii ki de. Şehir ve bölgeleri biliyorsanız kolay. Kilis arkadaşlar ve bildik. Yüz ölçümü küçük bir ilimiz. Aydın, Tokat, Tunceli arkadaşlar tabii ki de doğru cevabımızı verdik. Bolu, Afyonkarahisar, Kahramanmaraş. Bu bol arkadaşlar rahat gidiyoruz. Sakarya, Malatya, Amasya, Malatya arkadaşlar tabii ki hızlı hızlı biliyoruz. Burası arkadaşlar tabii ki de Muğla, kıyı Ege bölgesinde arkadaşlar tabii. Niğde, Afyonkarahisar, Ordu, Niğde. Arkadaşlar dörtte bir bitti tabii ki de Van hemen bildik. Bingöl, Diyarbakır, Bayburt arkadaşlar burası tabii ki de Bayburt. Bingöl biraz daha aşağıda kalıyor. Bartın, Antalya, Afyonkarahisar arkadaşlar tabii ki burası Afyonkarahisar. Tokat, Antalya, Rize, Tokat arkadaşlar biliyoruz. Karaman arkadaşlar çok iyi gidiyoruz şu an. Kahramanmaraş, Ağrı. Full bileceğim gençler. Full bileceğim, size like atmayı unutmayın. Iğdır, Uşak, Elazığ. Elazığ arkadaşlar tabii ki de. Uşak Ege bölgesinde. Erzincan, Çankırı. Erzincan tabii ki de biliyoruz. Gençler çok uzun video olmayacak. Kırıkkale, Sakarya, Kars. Burası arkadaşlar tabii ki de Kırıkkale. Şu anlık fena değiliz. Ankara tabii ki de gençler. otuz, otuz altı tane il oldu. Burası Muş. Kolay kolay biliyoruz. Adana tabii ki de arkadaşlar rahat rahat gidiyoruz. Antalya. Hızlı gidiyoruz. Bitlis arkadaşlar burası. Trabzon değil. Ve arkadaşlar yarıladık diyebiliriz. Evet. Yarı ilimiz, yarı şehir bitti. Iğdır arkadaşlar tabii. Edirne'yi de bildik. Iğdır'ı da bildik. Kahramanmaraş, Amasya arkadaşlar. Bingöl burası Kahramanmaraş. Arkadaşlar Bingöl değil.
Hatay'ı da bildik. Arkadaşlar Sivas, Kırşehir gençler burası. Güzel. Burası da Rize, Gaziantep tabi biraz aşağıda kalıyor. Arkadaşlar burası tabii ki de Çankırı, Kayseri değil. Şu an fena değiliz gençler. Trabzon'u da bildik. Çanakkale arkadaşlar. Marmara bölgesi neredeyse bitti. Burası arkadaşlar Karabük diyoruz ve biliyoruz. Artvin, Ardahan, Gümüşhane gençler burası Artvin. Osmaniye, Siirt, Eskişehir arkadaşlar burası tabii ki de Osmaniye, Siirt değil gençler tabii az kalsın Siirt diyordu. Zorladık, bu biraz zorladı bizi. Uşak. Arkadaşlar az kaldı. Konya yüz ölçümü en yüksek illerimizden biri. Nevşehir arkadaşlar biliyoruz. Burası Gazi, Antep, Diyarbakır değil arkadaşlar tabii ki. Burası Giresun, Kütahya arkadaşlar burası. Bursa'nın hemen altında kalıyor. Arkadaşlar burası Diyarbakır. Tabii ki kolay. Kars, Eskişehir, Bilecik, Kars arkadaşlar en uzak doğu illerimizden biri. Sivas, Sakarya, Yalova arkadaşlar tabii ki burası Sivas, İç Anadolu bölgesinde. İzmir arkadaşlar Kıyı Ege'de. Adıyaman, Giresun tabii ki arkadaşlar. Yalova ve Adıyaman değil. Burası arkadaşlar tabii ki de Aydın, o da Kıyı Ege'de. Arkadaşlar Ege bölgesi bitti neredeyse. Tekirdağ, Eskişehir. Uzun video arkadaşlar olmayacak. Yalova ve bildik. İyi gidiyoruz. Erzurum, Bingöl, Adıyaman. Gençler az kaldı. Erzurum'u da bildik. Toplam arkadaşlar on beş şehri kaldı. Arkadaşlar Bartın'ı da bildik. İyi gidiyoruz. Siirt arkadaşlar bildim. Tekirdağ'ı da arkadaşlar bildim. Fena değiliz. Kayseri arkadaşlar az kaldı arkadaşlar. Artık bundan sonrası kolay. Arkadaşlar burası Zonguldak tabii ki de bildik. Sakarya, Bingöl, Samsun. Gençler burası tabii ki de Bingöl, yani Samsun üstte kalıyor. Amasya, Samsun arkadaşlar. Evet, Samsun'da bildim. Arkadaşlar Ardahan'da bildim. Gençler şu anlık full gidiyorum. Hiç takılmadım hemen hemen. Sakarya, Bilecik arkadaşlar tabii ki. Burası. Burası Sakarya arkadaşlar. Son arkadaşlar beş il kaldı. Amasya, Gümüşhane. Arkadaşlar burası tabii ki de Amasya. Bildik arkadaşlar. Az kalsın takılıyorduk. Arkadaşlar burası tabii ki de Ordu. Hadi arkadaşlar son Gümüşhane, Tekirdağ arkadaşlar Gümüşhane. Arkadaşlar burası Zonguldak, Siirt, Adıyaman ve gençler en son olarak da Mersin kaldı. Gençler bitirdik. seksen bir ilimizde gençler bildik. Hepsini bildik arkadaşlar. seksen birde seksen bir yaptım. Gençler izlemeye like atmayı unutmayın. Gençler şehir tahmin etme oyunu bu şekilde gençler. Siz de oynayabilirsiniz. İnternet üzerinden oynadım bu oyunu. Gençler bana zor gelmedi açıkçası. Size belki zor gelebilir arkadaşlar. Çünkü bazı şıklar gençler çok çelişkiliydi yani. Şehir şehir arkadaşlar gitmeye çalıştım yani şıklardan gittim arkadaşlar. Bütün şehirlerimizi arkadaşlar bildim. Marmara olsun arkadaşlar, Karadeniz olsun, bütün bölgeleri falan da gençler bildim. Gençler izlemeyi, like atmayı unutmayın. Başka oyunlarda gençler gö- görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.